Güney Kore'den Annyeonghaseyo diyoruz. Bir videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bu kardeşinize destek olun lütfen. Videoları beğenip paylaşırsanız, nokta dahi olsa bir yorum yaparsan çok memnun olurum. Bu videoda arkadaşlar DAEJEON diye bir şehre gideceğim. Orada bir arkadaşımla buluşacağım. Ve giderken gelirken güzel bir yere görüp video çekmeye çalışacağım. He bu arada saçlarım nasıl olmuş? Yeni bir saç modeli yaptım. Yani saç modeli derken saçımı bu şekilde tıraş ettirdim yani. Havalar ısındı artık. Yanları şöyle güzelce aldırdım. Böyle biraz değişiklik olsun diye böyle bir şey yaptım. Evet, şimdi geçiyoruz. Trene biniyoruz. Hadi bakalım, şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Otobüs, tren, metro ne bulursam size göstermeye çalışacağım. En iyi şekilde. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet, Güney Kore'den metroya bir giriş yaptık. Burası metro. Hangi tarafa gidecektim? Bu tarafa. Evet, ben bu tarafa gideceğim. Kafam karışıyor. Her zaman geliyorum, kafam karışıyor. Burada A T M'ler var. Para yükleme, para çekme yerleri. Yani kartlara para yükleme yerleri. Güney Kore'de arkadaşlar şimdi mesela bak biniyorsun ya metroya, trene. Ne kadar ki alıyor? iki T L örnek veriyorum. Ne kadar mesafe gittin? yüz metre, beş yüz metre. Ona göre senden para alıyor. Yani iki T L kesiyor ama senden az gidersen bir T L alıyor. Geri paranı iade ediyor. Çıkışta geri kartı basıyorsun. Evet, trenimizi bekliyoruz. Ne tarafa gideceğiz biz? Ee, bu taraf değil. Kafam karışıyor her seferinde ya. Evet. Dur şu yazıya bir bakayım. Evet, bu tarafa gideceğim. Trenimiz geldi. Evet. Çok lüks ve çok temiz trenler. Gerçekten muhteşem yani. Hani derler ya anlatılmaz yaşanır diye. Gerçekten yani mükemmel. Burası da arkadaşlar bu görmüş olduğumuz, bak burada iki tane yaşlı amca teyze oturuyor. Burası da boş. Yaşlıların oturduğu bir yer. Ya buraya sadece yaşlılar oturuyor. Şeyler oturmuyor yani. Gençler oturmuyor. Metronun içi tıka basa dolu olsa bile, orası boş olsa bile hiç kimse oturmuyor. Sadece oraya yaşlılara ait. Yani çok mükemmel bir edep saygı var yani. Gerçekten mükemmel bir edep, mükemmel bir saygı yani. Türkiye'de de keşke böyle bir şey olsa. Keşke yani, keşke diyorum ama yok. Evet, seyahate başladık.
Buradan böyle tren üstünden geçiyoruz. Denizin üzerinden ufak bir video böyle çekeyim dedim. Evet. Şimdi metrodan indik. İndim yani metrodan indim. Otobüs terminaline, terminaline geldim. Otobüs terminalinde gideceğim yere otobüsle gideceğim. Çünkü her zaman tren, metro, tren, metro kullanmaktan sıkıldım. Biraz değişiklik olsun diye otobüse bineceğim. Burası otogar. Yani bizim tabirimiz ile otogar. Bus, ekspres bus terminal bu tarafta. Bakın arkadaşlar, kartımı çıkışta basıyorum. Evet, bu şekilde ok diyorum. Geri bana gittiğim mesafe kadar para veriyor. Gördünüz mü? Tam göstermedim ama. Yani gittiğim mesafe kadar para alıyor. Şöyle bir etrafı da şöyle bir görmüş olalım ki. Burası Güney Kore'de üç numaralı çıkıştan takip ediyoruz. Yani her seferinde kafam karışıyor. Gerçekten her seferinde kafam karışıyor. Çünkü yazılar Latince değil, Korece. Korece yazılarını da bilmiyorum. Aslında çok kolay da yani öğrenmek için kafamı yormuyorum yani. Daha doğrusu öğretecek bir insan yok yani. Açıkçası. Ki ona da zamanım yok. Yani yemek yemeye zaman bulamıyorum. Yemek yapmaya zaman bulamıyorum. Neyse, uzatmayalım. Evet, burası otogar dediğimiz yer, otobüs terminali. Burada böyle insanlar bekliyor. Otobüsünü bekliyor. Biletini alan otobüsün saatinin gelmesini bekliyor. İstirahat ediyor, dinleniyor falan falan. Evet, şurada otobüs biletleri. Biletler burada satılıyor. Biletimi alayım ben. Evet, biletimizi aldık. DAEJEON bileti. Biletimizi aldık. on bir won dört yüz kuruş. on bir dört yüz kuruş. İyi, uygun yani. Şöyle şu etrafı da şöyle bir göstermeye çalışayım. Otogarın içini. Bütün otogarlarda olduğu gibi arkadaşlar burada da yemek yeme yerleri var. Lokantalar, restoranlar. Tabi biraz aynı bizde olduğu gibi burası da biraz pahalı. Ama tabi ayaküstü mecbur yiyorsun yani. Pahalı ucuz onu dinlemiyorsun.
Gerçekten mis gibi tertemiz bir yer yani. Mis gibi tertemiz yani. Evet, otobüs terminaline geldik. Otobüsler böyle sırayla bekliyor. Bizim otobüsümüz nerede? Kaç numaraydı? on bir on iki numaraydı. Evet, burası. Arkadaşa söyledim, <laughs> bileti gösterdim, yardımcı ol diye. Evet, burası bu. Çünkü tam olarak bilmediğim için garanti yapmamız gerekiyor. Görevli arkadaş sağ olsun. Hadi bakalım otobüsümüze geçelim. Evet, otobüsümüze bindik. Otobüsün içerisi bu şekilde. Otobüs de yani muhteşem ya. Yani bu otobüsle ben elli saat yol giderim yani. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında öyle bir çöp arabayla İran'a git İran'a gittim ki Tehran'a. Kaç saat? elli sekiz saat. Bu otobüsle ben yüz saat giderim. Koltukların arasını görüyor musun? O kadar geniş ki, o kadar rahat ki. Yani alt üstü gideceğim yer iki üç saatlik bir yer yani. Ferah, rahat, geniş. Yani bizde şehirler arası otobüs bile böyle değil. Evet, şöyle bir dışarının manzarasını da ufaktan gözüme güzel gelen yerleri göstermeye çalışayım. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Güney Kore'de her taraf orman, yemyeşil. Yani bir karış toprak göremezsin ki kurak. Bir karış bir boş yer göremezsin ki orası ekilmemiş. Gözün gördüğü her taraf yemyeşil. Muhteşem. Muhteşem ya. Hani bizde Karadeniz var ya. Aynen öyle. Karadeniz'in aynısı. Neyse fazla konuşmayayım. İyi seyirler. Güney Kore'de çok sera var arkadaşlar. Sera. Yani bizde Antalya, Antalya'da var ya sadece. Antalya, Mersin'de. Burada Güney Kore'nin her yerinde böyle seralar var.
Yani ürünler de öyle altı ay beklemiyor. iki üç ay içinde mi ürünler yetişiyor yani. Evet. Daejeon'a geldik otobüsümüzü. En güzel yerlerinden biri burası. Yani size gösterebileceğim en güzel yerlerinden biri burası. Öyle güzel bir yer göremedim, bulamadım. Zamanım da yoktu daha doğrusu. Evet arkadaşlar buluştuk, görüştük, tanıştık. Ee, sorunlarımızı hallettik. Şimdi DAEJEON Tren Station'a geldik. DAEJEON. Daj, DAEJEON diye yazılıyor. DAEJEON diye okunuyor. DAEJEON. Yani Koreliler DAEJEON diyor. Gerçekten yani bir ücret mücret de istemiyor yani öyle bir şey de yok. Evet şöyle şu etrafına bir güzelliğine bakalım şöyle. İnsanlar artık pazar günü sağa sola gidiyor, ailesini ziyaret ediyor, arkadaşıyla geziyor, çoluk çocuğunu gezdiriyor falan falan. Burada böyle güzel bir heykelcik var. Zaten bunu şorta at- atacağım. Bunu atmıştım, görmüşsünüzdür. Şortta bu heykeli. Evet şimdi tren istasyonunun içerisine geldim. Burada biletimi alıp Seul'e dönüyorum. Bizim köye, bizim memlekete. <laughs> Benim şehrime dönüyorum. Seul. Güney Kore Seul. Hadi bakalım nerede ticketçı? Bütün kalabalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Büyük de bir şehir değil yani burası. Ama çok fazla kalabalık. Bilmiyorum neden. Metro istasyonu da çok büyük bu arada. Evet, bilet satış yeri burası. Biletimizi hemen alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Çünkü yorgunum. Eve gidip bayılana kadar uyumak istiyorum. Evet, biletimizi aldık. Bindik, geldik, atladık, geldik. Burası trenin, trene bindim arkadaşlar, uyumuşum. İki buçuk saatlik yol geldim trenle. Uyumuşum. Video çekemedim. Şimdi geldim, burası Seul Train Station. Yani Seul'un merkez tren istasyonu burası arkadaşlar. Güney Kore'ye gelirseniz, görürseniz dizilerde, televizyonlarda anlarsınız. Bu insanlar ne yapıyor burada anlayamadım ben yani. Amaç ne? Anlayamadım. Bir şeyler koymuşlar, yiyip içiyorlar. Neyse. Vardır onların da kendilerince bildikleri önemli bir konu. Diyoruz. Çıkışa doğru devam ediyoruz.
Çıkış ne taraftaydı çıkış? Buranın da bilet satış yeri neresi? Aa, şu tarafta. Evet, size şöyle bir kalabalığı bir göstereyim. Şimdi fazla kalabalık değil burası arkadaşlar. Yani normalde burası çok kalabalık oluyor. Çünkü Güney Kore'nin havalanında gelen, dışarıda gelen, orada burada gelen hepsi burada toplanıyor. Diğer şehirlerde gelen hepsi buraya geliyor. Burada dağılıyor Seul'un içerisine. Onun için burası çok kalabalık. Merkez yani. Merkez tren, metro o, istasyonu. Toplanma merkezi. Evet, çıkışa doğru şöyle bir çıkalım. Dışarıyı da gösterelim. Henüz abone olmadınız mı arkadaşlar? Abone olmayan abone olsun, videoyu paylaşsın lütfen. Ricamdır. Evet. Güney Kore Seul'ün tren istasyonunda çıkıştaki manzara bu. Güney Kore'ye geldiniz, Seul'e geldiniz, trene bindiniz. Seul merkeze geldiniz. Göreceğiniz manzara bu. Güzellik bu. Seul City Tower. Starbucks mu, Starbucks mı, Starbucks mu, her ne zıkkımsa her sokak başında var yani. Her sokak başında var. Burger King, bu Starbucks mu, Starbucks mı ne zıkkımsa adını bir türlü söyleyemiyorum. Burger King de aynı, aynı şekilde, bu da aynı şekilde Güney Kore'nin her sokağında var yani. Seoul Station. İşte bir gördük mü yakından? Bir de bu taraftan gösterelim çünkü iki yerde var büyük şeyi. Böyle arkadaşlar. Babayı görüyor musun babayı? Anne gibi baba. Gerçekten çok sevdim yani. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar. Seul tren istasyonunda, Seoul Station'da bir video çekmeye, göstermeye çalıştım. Daejeon şehri ve otobüslerde umarım beğenmişsinizdir. Seoul Station zaten burayı gördünüz. Etrafı da bir şöyle bir göz attık. Evet, şimdi videoyu bitirmenin zamanı geldi. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bu Ali kardeşinize destek olursanız, yardımcı olursanız çok memnun olurum. Videoları beğenerekten paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.